Evet arkadaşlar. Müşterilerimizde edit ve detay sayfalarını yaptık. Müşteri silme kısmını iptal edeceğiz. Müşteriler silinmesin. Yani dursun müşteriler, herhangi bir problem çıkarmıyor. Ama bunu burada bırakıyorum. Silme işleminde yapacağınız şeyler buradaki silerken bütün hepsinde, örnek veriyorum işte iletişimde, yardımda, müşterilerde, daha sonra favoriler kısmı olsun, subscribe kısmı olsun, order siparişlerini silmemiz gerekecek. Ve kartları varsa kartları silmemiz gerekecek. O yüzden hepsini tek tek silmek yani mantıklı gelmedi aslında bana. Çünkü müşterinin siparişlerimizin durması lazım. Eğer müşteriyi silersek sipariş tarafında null gelir, hata verir ya da hani gözükmez. Yani belli başlı sıkıntılar olabilir. O yüzden silme kısmını bırakıyorum ve bunu gelip buradan bakalım, onu bir yapalım. Yapabiliyor muyuz? Views'e geldim. Customer'a geldim. Customer Index'e geldim. Burada bakın, danger değil. Acaba şey neydi? Geldim. Concept'e geldim. Butonun şeyini istiyorum. Gri olanını. Buton page değil, page değil. Neredeydik acaba? General table general diyelim. Buton diyelim. Buton. Info light light diyelim bakalım. Buraya geldim, yapıştırdım. Kaydettim. Ctrl Shift F5 attım bakalım. Ne çıkacak piyasaya. Yeniden çalışmasını bekliyoruz. Bu success oldu. Portu bekledi. Ready dedi. Evet, açıl bakalım. Müşterilerimiz yani tamamdır. Light olsun. Yani şu var aslında aynı renk olduğu için. Bunları deaktif olarak bırakıyorum böyle sizlere. Ürünlerimiz, kategoriler, iletişim. Burada iletişimde miydi? Bir hata vardı. Evet. Bu hatayla karşılaştık. Niye karşılaştık? Hemen bir veri tabanımıza bakacağız. Onun dışında iletişim geldim buraya. İletişim, contact, contact index. Şurada bir hata var. Item message. Büyük ihtimalle item message iletişimimiz bizim null.
Şöyle enter yapalım. Database'e gelelim. Shopper'a gelelim. Tables'a gelelim. Biz bütün tabloları sildik ya. Orada bir hata yaptık herhalde. Orada bazı sıkıntılar oldu. Yo, var işte. Peki hata ne? Diyor ki index length must refer location with things dizin uzunluk başvurulur. Parametre uzunluk. Dizin ve uzunluk dizi içindeki bir konuma başvurmalıdır. Başvuruyor. Substring message length. Burada küçük length mi istiyor? Length. Öyle mi? Yok, değil. Allah. Aslında doğru. Start index. Integer length. New message. Item message substring 0 20. Yani 0 ile 20 arasında 10 20'den küçük olduğu için mi? Yok, yapmaması lazım aslında böyle bir şey. 10'dan büyükse değil de şöyle yapalım. 19'dan büyükse diyelim. Bakalım yine aynı sorunu verecek mi? Onu burada incelerken gördüm bu hatayı. İletişimlerimiz geldi. Demek ki 10 olduğu için şimdi 10'dan büyük var ama 20'ye kadar çıkmıyor. Ondan dolayı yapıyor olabilir. Demek ki. Bunu da çözdük. Silme işlemini de iptal ettiğimizi söyledik. Onun dışında şimdi bir subscribe tarafına geçelim. Ama bu bölüm böyle kalsın. Direkt subscribe kısmına yeni bölümden başlayalım.